Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş Y K S sonuçlarının açıklanmasının ardından artık tercih döneminin içerisindeyiz. Resmi süreç otuzunda başlayacak olsa da şu anda tercih dönemi aslında başlamış durumda. Tercih döneminde de yapılan birçok hata var arkadaşlar. Bu hatalardan size bahsetmek istiyorum. Her yıl binlerce öğrenci yaptığı yanlış tercihten dolayı emeklerini çöpe atıyor maalesef. Tercihler hiçbir araştırma yapmadan, incelemeden yapılacak kadar ciddiyetsiz bir durum değil arkadaşlar. Bu yüzden uzmanlığınız yoksa, olaya hakim değilseniz mutlaka birinden destek almanızı tavsiye ediyorum sizlere. Okullarınızdan, dershanelerinizden, tanıdığınız uzmanlardan veya ücretli olarak bazı uzmanlardan yardım alabilirsiniz. Dediğim gibi yapacağınız herhangi bir hata emeklerinizin çöpe gitmesine sebep olur. Şimdi sizlere bu hatalardan bazılarından bahsetmek istiyorum. Tercihlerde yapılan en yaygın hata puana bakmak arkadaşlar. Bu yıllardır konuşulmasına rağmen hala daha sıralamaya mı puana mı bakılır konusunda kararsız kalanlar var ve puana bakanlar var. Birçok videonun altında hala görüyorum bu soruyu. Puanım tutuyor, sıralamam tutmuyor, o zaman bu bölüm bana gelir mi diye. Halbuki puan çok değişken bir şeydir. Sınavın kolaylığı zorluğuna göre değişir. Ancak sıralama ise ortalama olarak her sene benzer sıralamalarda gelir. O yüzden puana değil, tercih yaparken kesinlikle sıralamaya bakmalısınız. Yapılan bir diğer hata ise okunacak bölümün hangi üniversitede olduğuna bakarken aslında ayrıntılarına bakmamak, özel koşullarına bakmamak arkadaşlar. Yazacağınız bir bölümün kesinlikle özel koşullarını okuyun. Özel koşullarda o bölümle veya üniversiteyle ilgili bilgiler yer alır. Bu bilgiler arasında örneğin bölüm hangi ilde, hangi ilçede, kampüs nerede, eğitim dili Türkçe mi yoksa yabancı dil mi gibi bilgiler yer alır. Bunlar önemli noktalar aslında. Çünkü örneğin bazı illerde kampüsler ilçelerde oluyor arkadaşlar. Atıyorum siz İzmir'e gidiyorum diye gidiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz kendinizi Tire'de, işte ne bileyim Bergama'da, orada burada buluyorsunuz. Farklı ilçelerde buluyorsunuz ve şoka uğruyorsunuz. Mesela Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin Eğitim Fakültesi Demirci ilçesinde arkadaşlar. Eğer ben Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ne gidiyorum, örneğin sınıf öğretmenliği okuyacağım, Türkçe öğretmenliği okuyacağım, Manisa'da okuyacağım hayalleriyle giderseniz bir anda kendinizi Demirci ilçesinde bulabilirsiniz ki Demirci ilçesi Manisa merkeze çok uzak mesafede. Veya işte Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde hukuk okuyacağım diye gidiyorsunuz ama hukuk fakültesi Çarşamba ilçesinde gibi örneklerle karşılaşabiliyoruz. Bu nedenle tercih yaparken mutlaka kampüsün nerede olduğunu, il merkezinde mi ilçede mi olduğuna bakın arkadaşlar. Artı olarak tercih listesini bu bölümleri girerken de koduna bakarak girin arkadaşlar. Çünkü bazı üniversitelerde bazı bölümler üç dört tane olabiliyor. Özellikle iki yıllık bölümlerde bakıyorsun dört tane, beş tane, altı tane aynı bölüm var. İşte bunların hepsi farklı ilçelerde bulunuyor. Bunlardan hangisini yazacaksınız, hangi ilçedeki veya il merkezindekini yazacaksanız onun koduna bakarak yapmanız gerekiyor ki hatalı tercih yapmayın. Evet sevgili arkadaşlar, kısaca size tercihlerde yapılan bazı hatalardan bahsettim. Bunlar aslında yapılan hatalardan en belirgin olanları. Bunun dışında da birçok hata yapılabiliyor. Bu yüzden tercih işini ciddiye almanızı öneriyorum. Ayrıntılı olarak inceleyin, doğru kaynakları kullanmayı bilin ve ona göre tercih yapın arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi bir sene boyunca, iki sene boyunca verdiğiniz emekleri boşu boşuna çöpe atmış olursunuz. Benim söyleyeceklerim bunlar da. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.